Çünkü bak Ali Koç, Ali Koç sen koçluğunu bil. Sen Vehbi Koç'un torunu, Rahmi Koç'un oğlu, Koç'un veliahtısın. Sana gidip de Darmstaad'dan Serdar almak da yakışmaz. Bak sana söylüyorum. Ve bundan sonra sahnedeyim, haberin olsun. Arkadaşlarımla. Herkes serbest. Herkes serbest. Sen Ali Koç olarak bu camianın senden beklentisi. Real Madrid'de Ramos bak boşta. Git al. Git Real Madrid'de Marcelo boşta al. Git efendime söyleyeyim Benzema'yı al. Git Roma'dan Dzeko'yu al. Böyle oyuncular al Fenerbahçe. Fenerbahçe'ye geçmişine bak neler geldi. Ortega'lar, Alex'ler, Wayne Rooney'ler. Anelka geldi. Anelka Daum'un sayesinde.